Merhaba, ben eğitmen pasta şefi Nalan Çiftçi Başar. Atölyeme hoş geldiniz. Bugünkü konu ne? Aslında konu demeyelim, daha çok sorulara cevap niteliğinde bir e, video hazırlamak istedim bugün. Soru cevap şeklinde ilerleyelim istedim. E, tabii beni hep makaronla tanıyorsunuz. O yüzden makaronların sorunlarına değinmek istiyorum. Her hafta böyle elimden geldiği kadar e, makaronun oluşabilecek, yani makaron yaparken oluşabilecek sorunlarla ilgili sorularınıza cevap vermeye çalışayım. Bugünkü seçtiğim konu en çok sorulan sorulardan bir tanesi: makaronların içi neden boş olur, oyuk olur? Şimdi bana göre bazı durumlara kadar aslında makaronun içinin boş olması o kadar da problem değil. Çünkü e, makaron o kadar zor bir ürün ki yapması. Herhangi bir yerinde bir aksilik çıksa, teknik bir problem olsa hemen makaronunuza yansıyacak bu arkadaşlar. Bu da sizi üzmesin. Yani makaronlar aslında e, süper, düzgün, hepsi birbirine benzeyen kabuklar olmak zorunda değil. Tadı düzgün, güzel olduktan sonra, stabil bir makaronunuz, kırılmayan, narin bir makaronunuz olduktan sonra doldurulabilir. Aslında kullanabilirsiniz. Eteklenmesi çok olmuş, az olmuş. Yani aslında makaronda çok da şekle bu kadar takmamak lazım ama maalesef piyasada artık iyice bu makaronun şekilleriyle ilgili çok videolar döndüğü için herkes o güzel şekle ulaşmaya çalışıyor. Ama emin olun, gördüğünüz üzere ben de insanım. Hiç kimse mükemmel değil. Herkes hata yapabiliyor. Bunlar benim hatalı makaronlarım. Yani zannetmeyin ki ben her şeyi çok güzel, süper yapıyorum. Ben de bazen herhangi bir yerinde hata yapabiliyorum. Merenginde problem yaşayabiliyorum. Ya da o gün havamda olmayabiliyorum arkadaşlar. Ben de hata yapıyorum. Şimdi yine konumuza dönelim. Neden makaronların içi boş olur? Bunu konuşalım. Şimdi arkadaşlar fırınla ilgili konuşmak istiyorum. Benim de en büyük kabusum fırın. İlk başladığım zamanlarda fırının azizliğine uğrayıp defalarca sil baştan makaron yapmak zorunda kaldım. Burada önemli olan şey fırının ısısını iyi biliyor olmanız. Bunun için önerebileceğim hemen bir şey var. Kendinize fırın termometresi alın. iki tane. Fırının önüne ve arkasına mutlaka yerleştirin. Çünkü fırını siz yüz elli derece ayarladığınızı zannediyorsunuz ama fırın belki arkada yüz otuzdur, önde yüz yirmidir. O yüzden fırınınızı iyi tanımanız için hemen kendinize gidip iki tane termometre alıp arkasına ve önüne yerleştirip buna göre makaronlarınızı pişirmenizi öneriyorum. Makaronu nasıl yapıyoruz? Makaron hamurunu sıktıktan sonra fırına veriyoruz. Fırında ne oluyor? Dış kabuğu artık sabit bir şekilde kalan makaron içeriden kabarıyor, etekleniyor ve içi yukarı doğru yükselmesi gerekiyor. Değil mi? Makaronumuzun amacı bu. Isıyla buluştuğunda, belli bir ısıyla makaron yükselir. Biz buna rise deriz. Makaron rise oluyor, yani yükseliyor ve eteklenir. Bazen etekleri çok güzel olsa da makaron içi boş oluyor. Bunun nedeni nedir? Bir, Fırınınızın ısısı çok yüksektir. Birden çok yüksek ısıyla karşılaşan makaron içi çok fazla yükselemeden dışı sertleşir. Hatta çok da güzel sertleşmez. Ee, şöyle göstereyim. Dokunduğunuz anda çatır çatır hop kırılmaya başlar. Ee, bu yüzden fırın ısınızın yüksek olması sizin için büyük bir problem. Eğer baktınız fırın ısısı yüksek geldi, beş derece düşürün. İki, fırın ısısı çok düşük gelmiş olabilir. Fırın ısısı çok düşük geldiğinde de bu sefer içi pişmez, yükselemez ve dış kabuğa doğru yükselmeyen makaronun içi boş kalmış olur. Hatta şöyle söyleyeyim size, e, öyle ki doğru düz bir etek bile oluşmaz düşük ısıda. O yüzden fırın ısısı yüksekse de problem, düşükse de problem. Önerim ne? Makaronları altışarlı gruplar halinde sıkabilirsiniz. yüz yirmi derece için söylüyorum. yüz yirmi derecede yaptınız. Fırın ısısı çok düşük geldi. yüz yirmi beşe yükseltebilirsiniz. Her ısıyı yükselttiğinizde dakikayı düşüreceksiniz. Bu kadar basit. Doğru. Yani ters orantı var burada arkadaşlar. Fırın ısısı yüksek gelirse de atıyorum yüz ellide yaptınız ama fırınınız korkunç derecede makaronlara, e, işte içindeki boşlukları çoğalttı, olmadı, istediğiniz gibi olmadı. beş derece düşürün. Altılı gruplar halinde sıkarak fırınınızı denerseniz ideal istediğiniz ısıya en sonunda ulaşmış olursunuz. Bu da sizin fırınınızın sizin pişirme sürenize uygun olan, e, makaron ısınız olmuş olur. Yani bu her fırında değişecektir. Bunu da göz ardı etmeyin lütfen. Diğer bir konumuz merenk tabii ki de. <laughs> Benim en sevdiğim konu. Ee, sanırım yapmaktan da en zevk aldığım, e, kısmı o, merenk kısmı. Merenginizi arkadaşlar ne çok karıştıracaksınız ne az karıştıracaksınız. Bana diyebilirsiniz ki ama bu ne böyle, onu az yapma, bunu çok yapma. Maalesef merenk yap, yani makaron yapmak istiyorsanız bunların hepsini denemeniz gerekiyor. Herkesin e, sıralaması farklı, herkesin tekniği farklı. Ben size öğretirim ama siz kendi tekniğinizi yaparsınız sonuçta. Şimdi merenkte şöyle bir problem var. Merenkte biz ne yapmaya çalışıyorduk? Soft peak yapmaya çalışıyoruz ki makaronajda elimizde sabit, stabil olan bir ürünümüz olsun. Makaronaj esnasında, e, fazla karıştırmaya, çünkü bazen karış-, yani uzun uzun karıştırmak zorunda kalıyoruz. Gelebilecek stabil bir ürün elde etmemiz gerekiyor. E, siz bunu az karıştırırsanız, soft peak'e varmazsanız ne olur? Makaronlarınız bir süre sonra böyle yayılır. Yani merenk soft peak'te ise, stabil ise böyle yayılır ve içleri de böyle maalesef boş olur. Çok çırparsanız ne olur? Bu sefer de makaron çok çırpıldığı için, e, istenilen parlaklığa sahip olmayacaktır. Yani merengi çok çırptığınız zaman artık katı bir, e, oluşum olacağı için makaronajın tam aksi, merenkten bahsediyoruz arkadaşlar. Size böyle Artık katı, güzel bir şekilde eteklenmeyen bir ürün, e, verecektir. Yani merengi soft peak'in ötesinde daha fazla çırpmak sizin makaronlarınızı daha iyi yapmaz. Aksine artık makaronlarınız güzellikten çıkacaktır. Yine ne yazık ki böyle içleri istenilen şekilde yükselmeyeceği için, çünkü artık o çok kuru bir üründür. Ee, yükselecek belli bir kıvamı yoktur. Yine böyle boş kalacaktır. Evet, son konu da makaronaj tabii ki de. Makaronaj belli bir oranda yapılması gerekiyor arkadaşlar. Siz spatuladan makaronaj yaptığınızda artık elinizdeki makaron hamuru şelaleler gibi akıyorsa bu doğru yaptığınız anlamına gelmiyor. Çünkü birçok insanla karşılaştım. Ne kadar çok karıştırırsam o kadar çok güzel olacak gibi bir inanca sahip oluyorlar. Hayır. Spatuladan akan makaron, siz onları e, sıkma e, şeyine, kağıdına sıktığınızda ya da silikonlarına sıktığınızda akacaktır, yayılacaktır. Yayıldıkça yayılan makaron zaten eteklenmez. Eteklenmeyen makaron içini doldurmaz. Yani makaronun stabil olabilmesi için belli bir orana kadar e, makaronajı yapmanız gerekiyor. Ne kadar çok makaronaj o kadar kötü sonuç. Yani bu da belli bir orana kadar yapılması gereken bir şey. Bunun dakikası yok. Bana dakika soranlar da oldu. Ne kadar dakika makaronaj yapayım? Hepimizin elinin kuvveti, karıştırma hızı çok farklı. Bunlar zamanla oturacak şeyler. Size tavsiyem elinize bir not defteri alıp ne yaptığınızı tek tek yazmak, ki ben bunu yaptım arkadaşlar. Her yaptığım makaronu tek tek her aşamasını, makaronajını, merengini, işte yumurtasını ayırmasına kadar, bakın yumurtasını ayırmasına kadar not alıp bir sonraki seferde aynı hataları yapmamak için kendi hatalarımı bulmaya çalıştım. Ve makaronda ustalaşmak ne yazık ki bunu gerektiriyor. Makaron yapmayı seviyorsanız siz de kendinize bir makaron defteri edinin ve her anı yazın, her ısıyı yazın. Kaç dakika ne kadar pişirirsem ne olur zaten zaman içerisinde kendi tecrübelerinizle öğreneceksiniz. Umarım size bu boş makaronlarla ilgili bilgi verebilmişimdir. Şunu da unutmayın. Çok boş olmadığı müddetçe, eğer üstü çok kırılgan değilse, altı da güzel olmuşsa, etekleri de güzelse, birazcık boş olmasında da bir sıkıntı, bir sakınca yok. Bu tamamen içi boş olan makaronlar için anlattığım bir konuydu. Bazen bazı kusurlar olabilir. Havadaki nem bile çok önemli makaron yaparken. O yüzden ufak şeyleri kafanıza takmayın diyorum. Başka sorunuz varsa cevaplamak isterim. Mutlaka sorular kısmına yazabilirsiniz. Cevaplarını en yakın zamanda vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoya kadar sevgiler.